Çınar Ege'nin tavuklarının dedesinin oraya geldik. Tavuklara mama veriyor Çınar Ege. Evet, Çınar Ege'nin bir de keçileri var. Çınar Ege, poşeti yırt babacım, dök oradan. Dökelim beraber. Hadi. Bak bak bak, bunlar lahana bile yiyorlar değil mi? Bak keçiler nerede Çınar Ege? Gel, keçiler içeride kalmışlar. Gel kurtaralım keçileri, gel. Gel çıkaralım keçileri, gel. Gel keçileri çıkaralım, gel. Gel keçiler keçiler gel. Bak keçiler de çıktı Çınar Ege. Bak keçiler de geldi. Keçiler de yiyor. Bak Çınar Ege'nin keçileri. Keçi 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 keçi. Keçi keçi keçi. Çınar Ege'nin bir de köpekleri var. Keçiler keçiler. Bir de Çınar Ege'nin köpekleri var. Bir de köpeklerin gel Çınar Ege, bir de köpeklerine bakalım.